Etraf tamamen karla kaplıydı. Bir komutan önündeki dağa doğru öylesine ateş etti. Kurşunun birine isabet ettiğini hiç fark etmedi. Biraz ilerleyince karda pusuya yatmış bir askere rastladılar. Aynı kurşun onun canını almıştı. Komutan biraz daha ilerlediğinde adımları durdu. Karşısındaki manzarayı görünce şaşkına döndü. Karşılarında bütün bir düşman birliği vardı fakat hayatta değillerdi. Hepsinin bedenleri soğuktan donmuş, adeta buzdan heykellere dönüşmüştü. Buna rağmen son nefeslerine kadar silahlarını mevzide doğrultmuşlardı. Tüfekleri hala Sovyet askerlerinin ilerleyeceği yolu hedef alıyordu. Komutanın gözü donmuş bir ele takıldı. Avucun içinde küçük bir kağıt sıkıştırılmıştı. Kağıdı yavaşça aldı ve bir askere okumasını söyledi. Kağıtta şöyle yazıyordu. Ben bir askerim. Karşımda kar ve ölüm dursa bile geri adım atmam. Donup taş kesilmem gerekse bile yine de mevzimde gururla duracağım. Bu sözleri duyunca bütün ortam adeta dondu kaldı. Komutan derin bir düşünceye daldı. Sessizce kağıdı tekrar o donmuş avucun içine koydu. Sonra birliğine emir verdi. Herkes dikkatle hazır ola geçsin ve bu kahramanlara selam dursun. O an bütün ordu, soğuk ve ölüm karşısında bile ülkelerine olan görevlerini yerine getiren o donmuş askerlere saygıyla selam verdi.